Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC cephesini ele alacağız. Bitcoin'in fiyat analizini yapalım. LUNC'in fiyat analizini yapalım. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Trust Wallet para çekme işlemlerinde sorun yaşayan arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar mutlaka izlesin. Sorunuz düzelecek arkadaşlar. Şu anki sorunun sebebi Text to Gas uygulamasının güncelleşmesi. Text to Gas'in güncelleşiyor oluşundan kaynaklı bir para çekme işlemi yapamıyorsunuz Trust Wallet üzerinde. Bilginiz olsun. Video esnasında zaten detaylıca anlatacağız. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca videomuza geçelim. Ufak da duyurumuz var. Duyuruyu da geçelim öncelikle. Ragdoll MM Token Solana ağına bağlı bir ön satış projesi arkadaşlar. Yaklaşık 4 borsada listelenecek. Ön satışta şu anda tanesi 0.03 dolar ve satın aldığınız Ragdoll'ları hemen anında soğuk cüzdanınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani herhangi bir bekleme süreniz yok. Listelendiğinde de soğuk cüzdanınızdan listelenen borsaya gönderim sağlayabiliyorsunuz. Ragdoll Token detaylı inceleme videosu ve %15 ödüllü referans linki açıklamalar ve yorumlarda. Ayrıca airdroplardan da faydalanabiliyorsunuz referans linkimize özel. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmış, herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle gündüz dedik ki Trust Wallet üzerinden LUNC çekme sorunu yaşayanlar var mı diye paylaştık. Oldukça da fazla sizden geri dönüş geldi bu konuyla ilgili. Bu videoda da açıklık getirmiş olalım. Text to Gas güncellemesinden dolayı LUNC Trust Wallet para çekme işlemleri yapılamıyor. Korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Güncelleme bitince düzelecek. Güncelleme ne zaman bitiyor bir fikrim yok. Ama yakın bir zamanda bitecektir illaki. Güncelleştirme bittikten sonra Trust Wallet üzerindeki LUNC'larınızı rahat rahat çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada korkulacak herhangi bir şey söz konusu değil. Bunun da altını çizelim. Şimdi son 24 saatte özellikle de likitasyonlar vardı. Short pozisyonları likit edildi. Bu da ne anlama geliyor? Piyasa toparlıyor, yükselişe geçiyor anlamına geliyor. Bitcoin cephesi özellikle iğne attığı noktayı baz alırsak 64.995 hatta 65.000 dolar diyebiliriz arkadaşlar. Bitcoin için 65.000 dolara iğne attı. Fakat Bitcoin için bu yeterli mi? Kesinlikle değil. Bitcoin'in buradaki direncin üstüne çıkabilmesi gerekiyor. Bu da 67 hatta 68.000 dolar direncidir. 68 ve 64.000 arası Bitcoin'in fiyatlanması gerekiyor arkadaşlar ki altcoin'lerde rahat bir nefes alsın, üstüne bir de fiyatla hareketlilik gelsin. Sadece Bitcoin'le ilerlemiyor tabii ki de, altcoin'leri doğrudan etkileyen bir diğer konuysa Ethereum arkadaşlar. Ethereum cephesinde de Bitcoin'in artışıyla birlikte bir toparlama var. 2800 dolarlara kadar Ethereum'da bakın iğnesini attı. Şimdi Ethereum cephesinde Beklenti 3121 dolar. Bu da yaklaşık olarak potansiyel %11'lik yükseliş anlamına geliyor. Zaten Fed'in faiz indirimlerini Eylül'de getirmesiyle birlikte Eylül ayında faiz indirimleri gelecek bildiğiniz üzere. Burada %11'lik artış gelecektir. 3100 dolar üstüne çıkacaktır. Bizim Ethereum cephesinde ikinci noktamızsa 3300 olabilecek hedefimiz ise yine söyleyelim 4000 dolar üstüdür. Ethereum'un 4000 dolar üstüne çıkması yıl sonuna kadar bekleniliyor. Böyle bir senaryoda da altcoin'lerde ciddi rakamlarda yükselişler görülecek. Altını çizelim, bakın görülecek diyorum. Çünkü Ethereum yükselirse altcoin'ler daha daha rahat yükselir. Ethereum cephesi önemli bu konuda. Lunch içinse Lunch düşen trendi ne zaman kırar arkadaşlar? 3.012 bandını yukarı yönlü kırarsa 3.012 ve 13 bandı kritik dirençtir. Yukarıyı kırarsa burada artık düşen trendi kırmış olur. Bilginiz olsun. Yani bizim <clears throat> Lunch cephesinde bakmamız gereken nokta Lunch 3.012'yi kırabiliyor mu, kıramıyor mu? Kırar mı? Peki kıracaktır illaki. Çünkü iflas başvurusu gelecek. İflas başvurusundan sonra Terra'nın yeni sahibi belli olacak illaki. Satın almak isteyen olacak Terra'yı. Çünkü merkeziyetsiz bir ağı var. Yani başka ağları kullanmıyor. Kendine özgü bir network'ü var. O yüzden arkadaşlar önemli bir <clears throat> şirket diyebiliriz. İflas başvurusundan sonra da ben beklentim iyi isimlerin burada Lunch'un, Terra'nın başına gelecek olması. Bunların arasında bence CZ'nin olduğunu da söyleyelim. Binance'ın eski CEO'su CZ'de gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öte yandan tabi detaylar geldikçe paylaşacağız. Son dakika gelişmelerini, fiyat analizlerini de videolar şeklinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ragdoll MM Token'a da ön satış bitmeden incelemek isteyen dostlarımız varsa bakabilirler. Ön satış fiyatı 0.003 dolar arkadaşlar. Ön satış bitmeden de Ragdoll MM Token almak isteyen dostlarımız bakabilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın.